FOOTBALL Plus ekranlarından herkese merhabalar değerli futbol severler. Trabzonspor gündemiyle tekrardan sizlerleyiz. Yine yanımda Ulaş Özdemir var. Ulaş abi hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Ömer, iyi yayınlar.
Teşekkürler abi. En son seninle yaptığımız yayında Kayserispor maçını konuşmuştuk. Yıkıla yıkıla hikayesini anlatmıştık. Yine Kayserispor maçında Trabzonspor'un muhteşem bir geri dönüşü. İlk yarı 2-0 geride olup maçı ikinci yarı 3 gol atarak çeviren bir Trabzonspor vardı. İstersen ilk başta maç hikayesiyle başlayalım. Geri dönüş, muhteşem geri dönüş oldu. Sen neler söylersin? Aslında şampiyona yakışır bir geri dönüş oldu.
Zaten liderlik budur yani Ömer. Hani lider olmak her zaman o düştüğün yerden ayağa kalkmayı bilmektir ve Trabzonspor da bunu çok başarılı bir şekilde dün akşam uyguladı. Tabii ilk yarı özelinde oyuna baktığımızda Trabzonspor'un özellikle orta sahada, merkezde Abdülkadir Ömür'ün orada oluşuyla beraber çok yumuşak kaldı ve o Alanya maçındaki baskıyı ve sonuçta hani takımın ileriye çıkışında ciddi anlamda sıkıntılar oldu.
Evet. Evet.
Tabii Dorukhan'ın sakatlığından dolayı Abdülkadir Ömür kadroya girmişti. Bu arada tabii Kayseri'yi de unutmamak lazım. Trabzonspor'a çok iyi çalıştılar ve o kaptıkları toplarla, o yaptıkları baskıdan aldıkları toplarla geçiş oyunlarını çok doğru bir şekilde uyguladılar.
Kesinlikle.
Yani Hikmet Karaman'ı da o anlamda gerçekten tebrik ediyorum. Hakikaten yani o kısıtlı kadrosuna rağmen güzel işler yapıyor. Tebrik etmek lazım. Futbol böyle bir şey zaten. O güzellikleri futbol severlere izlettiğiniz zaman ortaya da böyle inanılmaz bir maç çıkıyor. Yani ilk yarı ve ikinci yarı özelinde.
Kesinlikle.
Tabii ilk yarıda Trabzonspor olayın karanlık tarafındaydı. Ve orada tabii Trabzonspor hiçbir aksiyonu ciddi anlamda üretemedi. Ne pas bağlantılarını sağlayabildi, ne atak organizasyonlarını doğru bir şekilde yapabildi. Ve 2-0 mağlup duruma düştü. Orada tabii Thiam ve Onur'un ve aynı zamanda Gavranovic'in olağanüstü bir performansı da vardı.
Evet. Etkiliydiler.
Tabii Bertolacci de yoktu oyunda. Oradaki görevi de Abdülkadir Parmak üstlendi. Trabzonspor'un Kayseri'deki kiralık oyuncusu. İkinci yarıda Trabzonspor oyunun aydınlık tarafındaydı diyelim. Aydınlık tarafta Abdullah Avcı neler yaptı ona bir bakmak lazım. Tabii o bek bölgesinde sol tarafta özellikle Puaç'ın kanadından çok ciddi bir şekilde geldi Kayserispor. Tabii Nwakaeme de orada kademeye çok girmedi. Defansif anlamda yardımcı olamayınca tabii o kanat bir anlamda tren yolu gibi yaptı deyim yerindeyse Kayserispor.
Evet.
Poğaça oyundan aldı ve aslında bek orijinli olmayan Yusuf Erdoğan'ı oraya koydu. Tabii bir de Yusuf Erdoğan'ın oraya gelmesindeki amaç tabii bence Djaniny'ye yer açmak içindi bu saçma yerli kuralından dolayı. Djaniny oyuna girdi Bakasetas'ın yerine. Daha sonra da tabii oradaki organizasyonda Djaniny'yi serbest oynattı oyunun içerisinde ve 4-4-2'ye döndü Trabzonspor. O Djaniny'nin oyuna girmesiyle beraber Nwakaeme ile Visca da oldukça rahatladı. O Djaniny'nin serbest oynamasından dolayı Ömür de artık farklı aksiyonlar almaya başladı oyun içerisinde. Dolayısıyla doğru bir oyun planlaması ikinci yarı için ve yeniden ayağa kalkan bir Trabzonspor ve taraftarı önünde de 3-2 galip gelen bir maç oldu.
Kesinlikle.
Tabii bir anlamda bir satranç, bir anlamda bir taktik savaşlarını da gördük orada. İlk yarıda Hikmet Karaman'ın, ikinci yarıda Trabzonspor. Tabii Trabzonspor'un da iki topu direkten döndü. Kayseri'nin de çok ciddi iki net pozisyonu vardı. Onları değerlendirseydi belki maç farklı bir noktaya da gidecekti. Seyir zevki yüksek, herkesi de mutlu eden bir maç izledik dün akşam.
Kesinlikle abi. Benim de gerçekten uzun süredir Süper Lig'de izlediğim en çekişmeli maçlardan birisiydi. Senin de söylediğin gibi Hikmet Karaman Kayserispor'u çok iyi hazırlamış. Hatta galibiyeti her an Kayserispor'a da dönebilirdi. Yani iki tarafın da kazanabileceği maçta, hatta 3 ihtimal maçtı. Berabere mi bitecek, Trabzonspor mu kazanacak, Kayseri mi derken Trabzonspor galibiyeti aldı. Özellikle şu noktaya değinmek istiyorum. Nwakaeme maç içerisinde 10 numaraya döndü. Yani Abdullah Avcı bence bu pozisyonu çok iyi gördü. Ve Nwakaeme'nin 10 numaradaki etkinliğini çok iyi gördü. Bir anda Nwakaeme'yi 10 numarada bıraktı ve Nwakaeme 10 numarada devam etti. Attığı paslar da çok kaliteliydi. Nwakaeme ile ilgili neler söylersin? Ve zaten biliyorsun ki sözleşmesi merak ediliyor abi. İstersen ikisini detaylı değerlendirelim.
Ya şöyle orada tabii dediğim gibi Djaniny oyuna girince yani hem orta merkezdeki hareketlilik hem kanatlardaki hareketlilik hem de ceza sahası içerisindeki o hareketliliği çok üst düzeye çıkarttı.
Evet.
Dediğim gibi hem Nwakaeme'yi rahatlattı hem Visca'yı rahatlattı ve Ömür de orada farklı aksiyonlar almaya başladı. Şöyle yani Nwakaeme'yi zaten söylemeye gerek yok. Yani hem vücut yapısıyla hem oyun zekasıyla inanılmaz bir oyuncu. Hani onu tarife mümkün yok. Bence çok böyle hızlı ve Atletik bir şekilde beklersiniz ama Nwakaeme ya
Evet, Ulaş abinin bağlantısında bir kopma oldu. Büyük ihtimalle. Evet, telefon geldi galiba abi, bir bağlantı koptu.
yo gelmedi de ben yayın orada siyah ekrana düştüm.
Heh.
Yani oyunun içerisinde böyle 60 dakika 70 dakika hiçbir şey bazen yapamıyor.
Tamamdır abi.
Ama öyle bir anda sahneye çıkıyor ki işte Konya maçında olduğu gibi bir anda oyunu sana alıp teslim ediyor. Böyle bir oyuncu.
Evet.
Dolayısıyla tabii onun da Trabzonspor'la bir sözleşme yenileme durumu var. Burada da artık Trabzonspor önümüzdeki hafta olayı finalize edecek. Muhtemelen Sayın Başkan Ahmet Ağaoğlu önümüzdeki hafta Salı ya da kupa maçından önce muhtemelen Anthony Nwakaeme ile 2+1 yıllık sözleşmenin altına imza atacak. Tabii bu süreç biraz uzadı. Uzamasının nedeni de rakamlardaki bir anlaşma konusunda o detaylar da halledildi.
Hı hı.
İşte imza parası artı yılda 1,5 milyon euro, yaklaşık 2,5 milyon euroya tekabül eden bir rakamdan bahsediliyor. Bu üzeri de olabilir, onu çok bilmiyorum ama altı olmayacağını biliyorum.
Evet.
Dolayısıyla yani bugünden tabii o imzalar atılmadan bir şey söylemek mümkün gözükmüyor ama yani şimdilik hayırlı olsun diyelim Trabzonspor için. Çünkü böyle bir oyuncuyu kaybetmemek lazım.
Kesinlikle.
Trabzonspor bile bunları hiç başarılamadı. Yani atıyorum işte o Galatasaray'a gitti Selçuk. Hani onunla bir imza aşaması olacaktı. Devre arasında görüşmeler yapıldı ama o bir türlü sağlıklı sonuçlandırılamadı. İşte Sosa Novak olayı yakın bir zamanda. Orada da aynı durumu yaşadı Trabzonspor. Ama Nwakaeme olayında o
Evet, Ulaş abinin sesinde şu anda bir sorun var galiba. Evet. Şu anda Ulaş abi de tekrardan bir bağlantı sıkıntısı yaşıyoruz. Tekrardan gelecektir şimdi kendisi. Trabzonspor'da Nwakaeme'nin durumunu aktarırken kısa bir özet geçelim. Nwakaeme ile tekrardan yeni bir sözleşme imzalanması bekleniyor. Büyük ihtimalle de zaten gösterdiği performanstan anlayacağımız kadarıyla zaten Nwakaeme Trabzonspor'da devam edecek. Ulaş abi bekliyoruz. Siz de burada bu arada takipçilerimize bunu söylemiş olalım. Yorumlarınızı siz de yorum kısmından sorularınızı yazabilirsiniz. Ulaş abiyle birlikte sorularınızı yanıtlamaya çalışacağız.
Evet, şu an halen Ulaş abi bekliyoruz. <clears throat> Evet, Trabzonspor'un önümüzdeki maçları hakkında konuşabiliriz. Antalyaspor sahasında sırasıyla Antalyaspor ve Fenerbahçe ile karşılaşacak. Aslında kritik bir müsabaka. Derbi maçı oynanacak. Trabzonspor şu anda pür dikkat yoluna devam ediyor diyelim. 66 puanla birinci sırada, en yakın takipçisi Konyaspor 46 puan, 49 puanla arkasından geliyor. Antalyaspor ve Fenerbahçe maçlar hakkında da konuşacağız ama Ulaş abi geldi. Hemen ekliyorum. Abi bir yayın koptu. Hemen ekledim seni. Bir sıkıntı oldu galiba.
Eyvallah. Ya bağlantıda bir sıkıntı var, evet, çok anlayamadım ama.
Abi oluyor yayınlarda bazen. Evet, Nwakaeme'de kalmıştık abi en son. Sözleşme imzalanması bekleniyor. Az önce takipçilerimize bunu da aktardım ben. Bu arada Nwakaeme'nin zaten oynadığı futboldan tekrardan Trabzonspor'la sözleşme imzalayacağı ve devam edeceğini anlayabiliyoruz. Çünkü performansında hiçbir düşüklük yok. Ekstra tam tersi performansında bir yükselme de var. Önümüzdeki günlerde zaten sözleşmeyle ilgili açıklama yapılır.
Ya muhtemelen ben pazar salı günü bekliyorum böyle bir imza töreni.
Hı hı.
Kupa maçından önce. Yani kupa maçı sonrasını da belki bırakabilir.
Hı hı.
Çünkü bu işler çok kolay olmuyor. Yani bir oyuncuyla yani yeni anlaşma yapacağın zaman da, sözleşme uzatacağın zaman da şartları oluştururken, onları netleştirirken çok ciddi ve sıkı pazarlıklar yapılıyor.
Evet.
Tabii burada oyuncunun da kararları önemli.
Hı hı.
Araya tabii menajeri de giriyor. Dolayısıyla menajerin de söyleyecekleri, istekleri oluyor bazen. Ekstralar çıkıyor. İşte kulüp indirim falan istiyor. Bu rakamları şu anda size ödeyemeyiz diyerek. Dolayısıyla hani böyle bir, dediğim gibi satranç gibi bir şey. O satranç iki taraf için de galibiyetle sonuçlandı gibi duruyor şu an için. Bir sorun yok. İnşallah önümüzdeki hafta o törene Trabzonspor taraftarları da tanıklık eder.
Kesinlikle. Bu arada Dorukhan'la ilgili konuştuk. Maçta da eksikliğini bayağı hissedildi Trabzonspor'da eksikliği. Büyük ihtimalle 1-2 hafta oynamayacak. Fenerbahçe maçına yetişir mi sence abi? Çünkü takipçilerimiz merak ediyor. Soranlar olmuş.
Valla sanki yetişmeyecek gibi duruyor Ömer.
Evet.
Çünkü yani biraz sakatlığı ciddi gibi. Hatta yani Fenerbahçe'den sonra nereye gidiyor Trabzonspor?
Önce Antalya, sonra Fenerbahçe var.
Antalya, Fener.
Ondan sonraki maç ise hemen söylüyorum abi. Göztepe. Sahasında Göztepe.
Göztepe, evet.
Fenerbahçe deplasman, Göztepe sahada.
Yani
Yani zor maçlar var aslında.
evet, yani zor maçları var, evet. Yani Dorukhan da bu anlamda hakikaten sezon başından beri yani birkaç maçı kaçırdı ama o kaçırmadığı maçları, oynadığı ilk 11 maçlarına baktığınız zaman o da muhteşem bir performans ortaya koydu.
Evet.
Bir de yani kendisi zaten bek orijinli bir sağ bekte oynadı yanılmıyorsam Eskişehir'de. Oranın altyapısından gelen bir oyuncu. Ama yani sağ bekte de muhteşem bir performans. Orta sahadaki o verilen görevi de çok iyi bir şekilde yerine getiriyor. Dolayısıyla hani Trabzonspor'un bu anlamda eksikliğini en fazla hissedeceği oyunculardan bir tanesi. Hem o orta sahadaki sertlik anlamında hem de baskı anlamında Dorukhan gayet güzel işler yapıyordu.
Hı hı.
Bunu dün akşam ilk yarıda Kayseri ile oynanan maçta ciddi anlamda hissetti Abdullah Avcı bence. Dolayısıyla böyle oyuncular Trabzonspor için gerekli. Orada Siopis işte Dorukhan'la beraber olduğu zaman böyle bir ne diyelim Voltran etkisi yaratıyor sahada.
Evet.
Ömür o işlerde çok göremedik kendisini. Biraz vasatın da altında kaldı ama ikinci yarı Djaniny'nin oyuna girmesiyle beraber Ömür de o eski performansını sergilemeye başladı. İşte bir oyuncu neleri değiştiriyor oyunda, ona da ciddi anlamda tanıklık etmiş olduk.
Evet. Kesinlikle abi. Yani gerçekten Trabzonspor'un Kayserispor maçındaki ikinci yarı dönüşü, yani ben bilmiyorum. Herkes bekliyor muydu? Gerçi Trabzonsporlular mutlaka bir muhteşem geri dönüş bekliyordur ama birçok isim de maçın dönmeyeceği kanaatindeydi ama Abdullah Avcı gerçekten çok taktiksel bir savaş vererek maçı çevirmesini bildi. Oyuncular da gerçekten inanmış bir şekilde sanki gerçekten maçı döndürecek inancına varmış bir şekilde çıktı sahaya ve maç da zaten 3-2 bitti. Antalyaspor maçı var. Antalyaspor maçında nasıl bir performans, nasıl bir dizilim bekliyorsun abi ve onun sonrasında Fenerbahçe iki maçtan da 6 puan çıkar mı sence?
Şöyle yani Antalya,
Bu arada bunu da sorayım abi hemen. Hamşik Fenerbahçe derbisinde oynar mı diye soran takipçilerimiz olmuş.
vallahi ben çok sanmıyorum yetişeceğini ama doktor yani kulüp sağlık ekibi yoğun bir şekilde çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O ağrısını hala hissediyor. Henüz daha yok olmuş değil. İnşallah yani Fenerbahçe maçında sahada olur. Çünkü hani Dorukhan'ın yokluğunda da Hamşik orada önemli bir oyuncu. Hem Trabzonspor'un oyununu kurması hem o organizasyonu sahada yönetmesi anlamında çok başarılı bir aktör Hamşik. Şimdi şöyle Trabzonspor ligde sadece Antalya mağlup oldu değil mi?
Evet.
Yani başka bir mağlubiyeti yok.
Bir mağlubiyet, bir mağlubiyet sadece.
Bir mağlubiyet, o da Antalya'ya karşı oldu. Antalya deplasmanında. Şimdi Antalya ile bir kupa maçı oynayacak. Tabii Antalya'nın ligdeki sıralaması çok önemli değil ama sonuçta o da hani Türkiye Kupası'nda iddialı bir takım.
Evet.
Nihayetinde Türkiye Kupası'nı aldığı zaman Avrupa'ya gitme.
Evet. Ve çeyrek final maçı olduğu için de iki takım da iddialı çıkacaktır mutlaka.
Evet. Evet, ben çok fazla bir rotasyona gireceğini düşünmüyorum Abdullah Avcı'nın. Yani böyle 3-4 oyuncuyu belki değiştirebilir bu anlamda. Ama ilk 11'de yine bu as oyuncuları göreceğiz gibi duruyor. Çünkü önemli bir final maçı dediğin gibi kazandığında yarı finale çıkacaksın. Dolayısıyla Abdullah Avcı da bu sezonki hikayesinde 3 kupa istiyor. Yani hem Süper Lig Kupası'nı istiyor, Şampiyonluk Kupası, hem Türkiye Kupası'nı istiyor, hem de Süper Kupayı istiyor.
Evet.
Trabzonspor böyle bir altın sezon yaşar mı? Bunu tarihte yaptı 76-77 sezonunda 3 kupa almıştı. Yani işte o tarihin tekerrür edeceği anlara bu Abdullah Avcı ile beraber Trabzonsporlar tanıklık edebilir. Şu andaki gidişat onu gösteriyor. O yüzden Türkiye Kupası'nda böyle hani çok ciddi bir rotasyonla sahaya çıkacağını ben düşünmüyorum. Onu öncelikle söyleyeyim. Belki Nwakaeme'yi dinlendirebilir. O da böyle hafif bir sakatlığı oldu, bir ağrısı oldu maçtan sonra. Hani orada Kouassi'yi görebiliriz, o anlamda söylüyorum. Onun dışında Djaniny muhtemelen bir forvet olarak, santrafor olarak göreceğiz. Onun dışında ben böyle çok ciddi anlamda bir rotasyon olacağını düşünmüyorum. Fener maçı tabii ki Trabzonspor camiası için de Fener camiası için de önemli. Şampiyonluğa giderken sonuçta rakibiniz olan ama şu anda olamayacak durumda olan rakiplerinizle ilgili, hani 3 İstanbul takımından bahsediyorum.
Evet.
Ciddi anlamda bir puan farkı var. Ama nihayetinde bu bir Fenerbahçe maçı ve deplasmanda oynayacaksınız. Haliyle de o maçı da Abdullah Avcı, yani oradan bir beraberlik bile Trabzonsporları memnun edebilir ama Abdullah Avcı'yı bence memnun etmez.
Evet.
Orada kazanarak dönmek isteyecektir. Fenerbahçe içine baktığınız zaman sezonu kurtarma maçı olarak ben görüyorum açıkçası. Biraz psikolojik etkisi bu şekilde olur. Orada da yine taraftarının önünde hani bu maçı da alarak hiç olmazsa o kötü giden sezonu, yani hem Avrupa vedası hem Türkiye Kupası'na veda etmesi hem de ligde şu anda istenilen noktada olmamasını bir ölçüde telafi etmeye çalışacaklar. Haliyle güzel bir maç bizi bekliyor. Göztepe, El Maestro,
Evet.
Göztepe Teknik Direktörü, yani o da muazzam işler yapıyor. Benim de çok beğendiğim bir teknik direktör ligde. Oradaki maçın, yani burada oynanacak maçta da yine bir İzmir takımı, bir Ege takımı, bir Karadeniz takımı. Bence o da güzel bir maç olacak gibi.
Çekişmeli geçer.
Aynen, ben yani hakikaten çünkü hani bu yeni dönem futbol hocalarının sahada gerçekten oynattıkları oyun Yani bazen seyir zevki açısından çok böyle insana tat vermiyor ama hani böyle bir oynamaya başladığı anda hakikaten o coşkulu oyunda gördüğünüzde işte futbol bu diyorsunuz. Bence El Maestro da bunlardan bir tanesi.
Evet. Kesinlikle. Abi peki Fener derbisinde Nwakaeme'yi 10 numarada görür müyüz?
Vallahi çok sanmıyorum. Abdullah Avcı'nın çünkü taktiksel anlamda şöyle bir durumu var. Her maça özel çalışıyor. Yani her maça aynı taktikte çıkmıyor.
Evet.
Bir ezberi yok. Aksine o ezberi her maç bozuyor. Dolayısıyla orada sahada konumlandırılacak taktiğe baktığınız zaman parsel parsel, santim santim her şeyi işliyor. Dolayısıyla hani Altay maçındaki oyununu mesela Kayseri maçının ilk yarısında göremedik. İkinci yarı başka bir formasyona geçti Abdullah Avcı.
Evet.
Dolayısıyla Fener maçında da yine farklı bir taktikle sahada olacağını ben düşünüyorum. Ha burada Nwakaeme'yi 10 numarada denedi. Orada da aynısını yapar mıyı? O yüzden söyleyemiyoruz yani. Ne olacağını bilemeyiz. İşte Yusuf Erdoğan beke geçti mesela.
Evet.
Hani <laughs> bir kanat oyuncusunun bekli olmasını çok bekleyemezsin oyun içerisinde ama bu tip oyuncuların yerlerinde değiştirme anlamında baktığında Abdullah Avcı da hani burada oynayacaksın dediğinde de oyuncu orada en iyisini vermeye çalışıyor.
Evet.
Dolayısıyla o maçın havası, o maçın atmosferi daha farklı olacaktır. İki hoca için, hem İsmail Kartal için hem Abdullah Avcı için. Bakalım yani o atmosferi yüksek ve ne olacağını bilmediğimiz derbilerden bir tanesi bu. Sonuçta Abdullah Avcı geriye düştüğü maçları çevirmesini bilen bir hoca.
Kesinlikle.
Fener o işlerde çok bu sezon özelinde mahir değil. Ama Trabzonspor'un öyle bir alışkanlığı da var. Bence çok çok büyük bir avantaj. İstanbul'da işte yani Beşiktaş'a karşı geri düştü, galip geldi. Galatasaray'a karşı geri düştü, galip geldi. Yani böylesi derbilerde de geriye düştüğü oyunu çevirmek muazzam bir iş bence.
Çok zor. Evet.
Evet. Dolayısıyla Abdullah Avcı orada da yine bir santrancı, yine bir taktik savaşını sahneye koyacaktır ama hani ne oynayacağını söylediğin zaman açıkçası ben çok bir şey söyleyemiyorum bu anlamda. Ancak sahadaki o dizilimi gördüğümüz zaman ne oynayacağını görebiliyoruz hocanın. Bir de hani Siopis mesela Alanya'da çok böyle hani o bulunduğu bölgeyi terk eden bir oyuncu değildi. Daha çok toplayıcı rolündeydi. Topu da çok fazla dağıtma özelliği yoktu ama Trabzonspor'da da başka bir noktaya evrildi. Yani hem topu toplayan hem dağıtan, hatta Alanya maçına dribling yaparak ileriye doğru çıkan, bazen kanat organizasyonlarına dahi yardım eden bir hale büründü.
Evet.
İşte Cornelius pivot bir santrafor. Ya olduğu yeri o ısı haritasına baktığınızda yani kanatlarda, merkezde ve orta sahanın o yuvarlağın olduğu yere kadar gelen bir duruma evrildi.
Evet.
Yani dolayısıyla hani Abdullah Avcı'nın elinde oyuncular farklı formasyonlara da kendini alıştırmak zorundalar.
Evrilebiliyor.
Alıştırmak zorundalar. Çünkü hani bunu yap, evet busun ama bunları da yapacaksın bu oyunun içerisinde dediği anda o oyuncu onları da çok güzel uyguluyor. Eksik oluyor mu? Oluyor. Olur yani oyun içerisinde bunları çok böyle hani %100 bekleyemezsiniz. Ama hakikaten Abdullah Avcı hem kendini değiştiriyor, geliştiriyor, hem oyuncuları değiştiriyor ve geliştiriyor. Bu anlamda bir paralellikte olması işte o futbol aklını da ortaya çıkartıyor.
Kesinlikle. Hatta yani oyuncuları da inandırmış abi. Yani Dorukhan gidiyor başka bölgede oynuyor. Orta sahada oynuyor. Nwakaeme 10 numarada bir anda maç içerisinde değişebiliyor. Gerçekten oyuncuları da inandırmış diyebiliyoruz. Artık Trabzonspor için şampiyonluk, ben artık şampiyon diyebiliyorum. Şampi diyelim hatta. Yine sonuna kadar gelmeden net konuşmayalım ama Trabzonspor'un şampiyonluğunu artık yavaş yavaş ilan ediyor. Hatta Kayserispor maçından sonra da bir şarkı çaldı statta. Dudağımda hasretinin tadı kaldı, tuzu kaldı. Çoğu gitti, azı kaldı şarkısı çaldı. Şampiyonluğu artık hatta Abdullah Avcı'nın da bir açıklaması vardı. Defans yaparak şampiyonluğa gidiyoruz demişti. Sabırla gidiyoruz demişti. Artık şampiyonluk için çok az bir süre kaldı. Yavaş yavaş da yayını kapatıyoruz. Son olarak şampiyonlukla ilgili neler söylersin ve bu şarkıyı yorumlamanı isterim. Çünkü en son yıkıla yıkıla demiştin. Böyle bitirmek daha doğru olur.
<laughs>
<laughs>
Ya şöyle biraz böyle başlıklar da yazdım. Trabzonspor Kulübü'ne bir futbol aklı lazımdı.
Hı hı.
O geldi, Abdullah Avcı. Hem Trabzonspor hem Abdullah Avcı çok güzel bir şekilde uyuştu ve hikayeleri de benzer. Geçenki yayında da söylemiştim.
Evet.
Geldiğinde kadro yapısı kötüydü. 17. sıradaydı. 4. Sırada bitirtti ligi.
Evet.
Tabii o önemli olan o şartlarda oyuncuları doğru yönetmekti o kötü kadro içerisinde. Geliştirmekti. Bunu da yaptı. İşte devre arası transferleri, sezon başı transferleri ve de yine bu sezonun devre arası transferleri. Bütün bu doğrular orada birleşti. Transfer mühendissizliğinden transfer mühendisliğine evriltti kulübü. Şehri, takımı, camiayı, oyuncuları, herkesi birleştirdi. Buraları çok doğru yönetti bence. Bir omurga kurdu. En büyük olayı da bu. Çünkü Trabzonspor bu omurgayı çok sağlıklı kuramadı senelerce. Takım anlamında söylüyorum bu omurgayı. Bir temel attı geldiğinden bugüne kadar. Şu anda da o binanın şampiyonluk katını inşa ediyor Abdullah Avcı. Doğru oyun, doğru oyuncularla oynanır ve o doğru oyunu oynayacağı oyuncuları da çok doğru bir şekilde bularak Trabzonspor'a getirdi. Ve yeni dönem futbolu herkese izletiyor. Türkiye Ligi'nde işte yeni dönem hocalarına baktığınız zaman Ömer Erdoğan, Emre Belözoğlu, İşte Abdullah Avcı bunların tabii ki en tepesinde olan bir teknik direktör. Ve burada tabii ki bir matematik işliyor, bir bilim işliyor her anlamda. Bunu da çok güzel bence Abdullah Avcı çalışarak gösteriyor. O matematiği de, o bilimi de. Ben bunu bir Abdullah Avcı'nın ustalık dönemi olarak adlandırıyorum.
Evet.
Yani topa sahip oluyor, önde baskı yapıyor ve oynatmak istediği oyunu da yani belki oyunun belli bölümlerinde bunu başaramasa dahi yani %70-75 başarıyor.
Oynatıyor.
Dolayısıyla şimdi buradan buraya geldiğimizde evet Trabzonspor'un bir yıkıla yıkıla hikayesi var. Abdullah Avcı'nın bir yıkıla yıkıla hikayesi var. Ama şu anda bu yıkıla yıkıla yıka yıkaya döndü. Yani yıka yıka gidiyor ikisi de.
Evet.
Zaten Yener Çevik de dün stat'taydı bu yıkıla yıkıla şarkısını yazan. O da ona da dün akşam maçtan sonra yapılan bir röportajda yanıma geldi. Ben yeni tanıştım kendisiyle. Çok değerli de bir insan, değerli de bir sanatçı. Yıka yıkayı yapman lazım dedim. Yıkıla yıkılayı bırak. Evet tamam o burada dursun.
Yeni beste mi?
Yeni beste yıka yıka yapacağım onu da abi dedi. Onu da göreceğiz artık. Ki futbolla da çok alakası olmayan bir sanatçı ama geldi artık bu saatten sonra da ben Trabzonsporluyum ve bu şampiyonluğu da yaşamak istiyorum dedi. Böyle güzel hatıralar, böyle güzel anılar da birikiyor bu şampiyonluk hikayesinde. Bugün ikinci Cemre düştü. Bu bir baharın habercisi biliyorsun. Artık bahar geliyor.
Evet.
Dolayısıyla Trabzonspor Kulübü de bahar geliyor diye bir hashtag oluşturdu. Bu da çok doğru bir şey. Ben çok böyle statta çalınan şarkılara takılmıyorum. Ama her maç sonrası böyle az kaldı artık bittiden ziyade Trabzonspor dün akşam zaten bu ligin şampiyonu benim dedi ikinci yarıda oynadığı ve geriye düştüğü bir maçı kazanarak.
Evet.
Haliyle Abdullah Avcı da maçtan sonra çok güzel bir tırnak içinde ifade kullandı. Şampiyonluğun hikayeleri böyle maçlarla yazılır dedi. Çok da doğru bir tanımlama bence.
Aynen öyle.
Evet, Trabzonspor bu sezon çok güzel bir hikaye yazıyor. O hikayenin içerisinde bak nineler, dedeler, teyzeler, halalar tribünlere döndüler bu sezon. Bu çok önemli bence.
Evet.
Bu duyguyu yakalamak önemli. O dönemlerin çoğu 96 kırılmasını yaşayıp şampiyon olamadığı sezonda o 96 kırılmasını yaşayıp küsmedi. Hala Trabzonsporluydu ama bir daha maç izlemem diyen insanların birçoğunu oluşturuyor oraya gelenler. Onlar da artık yeniden tribünlere döndüler. Şimdi o kültürü, o folkloru tribünlere taşıyorlar. Bak dün işte Şalpazarı'ndan iki tane teyze geldi o yöresel kıyafetleriyle. Yani 50-60 yaşındaki iki teyzenin statta o kemence çalarken horon oynamasına tanıklık ettik. O yüzden ben şunu söylerim her zaman. Trabzonspor sadece Trabzonspor değildir. Trabzonspor bir kültürdür, bir folklordur, bir armonidir. İşte Sis Dağı'dır, ne bileyim Karadağ'dır, Karadeniz'dir, horondur.
Ve bunun da en temeli de tabii dik oynası vardır Trabzonspor için.
Evet.
O da Trabzonspor'un bir mottosudur. Dolayısıyla Trabzonspor bu sezon bahsettiğim bütün her şeyi kendi içinde birleştirerek gerçekten güzel bir hikaye yazıyor ve dik oynayarak yazıyor bunu da. Tebrik etmek lazım Abdullah Avcı ve oyuncuları.
Kesinlikle. Abi yine geçenki program gibi yıkıla yıkıla gibi bitirmiştik. Bu kez de yıka yıka bitirdim programı.
Yıka yıka bitirdik, evet.
<laughs> Ağzına sağlık. Güzel programdı tekrardan. İnşallah takipçilerimiz de keyif almıştır.
Teşekkür ediyorum Ömer. Seninle program yapmak güzeldi. Bizi izleyen herkese de iyi akşamlar diliyorum.
Abi senin de öyle. Çok teşekkürler. Değerli futbol severler, Trabzonspor gündemini Ulaş Özdemir'le değerlendirdik. Ulaş abiyle tekrardan yeni programlarla mutlaka sizlerle olacağız. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar.